Merhaba, videoma hoş geldin. Arkadaşlar bugün yeni bir yapı kapışmasıyla karşınızdayım. Arkadaşlar
Biz sana bir kanal şakası yaptık.
bugünkü yapı kapışmamızda ben tek, yanımda Mimar abi var. Baydemir abi. Baydemir abiye karşı düzgün bir şekilde hilesiz, hurdasız, gerçekten el emeği, göz nuru bir şekilde Baydemir abiyi kendi yapılarımla yenmeye çalışacağım. Yani bu videonun konsepti YouTuber vs Pro Mimar. Abi Baydemir abi yine ne icat ettim buraya? <laughs> Abi neredesin, gel.
Efendim. Havuzdayım.
Abi iyi yüzmeler, tatil sezonu daha gelmedi. Abi boğuluyorsun, boğuluyorsun.
Ha pardon. Dur dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Abi senle hilesiz, hurdasız, el emeği, göz nuru yapı kapışması yapacağız. Seni yeneceğim 1 vs 1. Abi gelsene, tatil sezonu değil, gel bir gel.
Hayır hayır, yani yeneceğim falan değil ben.
Ha. Abi yine ne icat ettin buraya ya?
Rahatlayayım. İşte kendime böyle küçük tatil şeysi yaptım, yeri yaptım.
Abi şimdi ben şey diye düşündüm. Sen çok iyi yapı yapıyorsun ya. Ben tek başıma olursam adil olmaz diye düşündüm.
Hmm.
Şurada bir arkadaşım olacaktı benim şurada. Aa! Ne haber? Gel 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 arkadaşım, gel gel.
Ha iyi.
Gel bak, Voleç'le tanıştırayım.
Merhaba.
Voleç abi bu Baydemir abi, Baydemir abi. Bu Voleç abi, Voleç abi. Bu Baydemir abi, Baydemir abi, bu Voleç abi. Tanışın.
Voleç abi merhaba.
Merhaba Baydemir abi.
Tamam, tanıştığınıza göre Voleç abi Baydemir abi, Voleç abi benim arkadaş.
Merhaba arkadaş.
Merhaba arkadaş.
Benim yapacağız biz. Çok anlaştık. Güzel bir yapı yapacağız. Bu arada arkadaşlar konseptimiz restoran. Şöyle de gördüğünüz <laughs> üzere minik bir restoran yapmış abi.
Mustafa, yüzmek ister misin? Biraz serinleyelim, boş ver.
Abi tatil sezonu değil ya. Benim tüylerim ıslanmayacak olsa ben de gelip de tüylerim ıslanır, yapamam.
Çamur oluyorum ben ama gel.
Hayır, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika, aklıma bir şey geldi Yiğit. Kaybedersen tüylerini yoluyor musun?
Hayır.
<laughs>
Tamam abi iddialı yapalım. Kaybedersem yüzünü ilk taksit.
<laughs>
İkinci.
<laughs> Tamam. Kaybedersek yüzüğün ikinci taksitini ortak ödüyoruz.
Lan ilkini ödemedin daha.
Tamam abi ödeyeceğim işte.
<laughs> Tamam.
Ama şimdi izleyenler anlamıyor ne yüzüğü diye.
Boş ver.
<laughs>
Söylemeyelim onu. <laughs>
Arkadaşlar bir şey işte, bir şey ödememiz gereken bir şey diye düşünün siz. Tamam mı? Hadi gel Voleç. Biz gidiyoruz o zaman. Bugün seninle Baydemir abiyi mahvedeceğiz. Bak normalde inanmam kendim ama ben çok inandım. Çünkü bizim kafamızda büyük bir proje var. Biz McDonald's projesi yapacağız arkadaşlar. Bunu kararlaştırdık. McDonald's yaparak yeneceğiz. Şimdi McDonald's bloklarını atıyorum sana. Çok şaşıracaksın.
Hemen.
Bir tane bundan yapalım. <laughs> Bunu kullanalım. Bir de şey şunu.
Bomba renk nerede?
Şunu ya da şunu şunu şunu.
Ha, açıksa açık. Ha, açık açık.
Ha. Bak tamam mı? Nasıl bloklar ama?
Tamam, tabii bu McDonald's acıktım şu an ben mesela bu üçlüyü görünce.
Mesela aynen bak renkleri görünce bile acıktın, bir de yapınca düşün yani, öyle düşün. Hey bu tamam, bloklarımı aldım. Hadi şey bu duvarlarını çekelim. Ben bazı komutlar öğrendim. Şöyle bir şeyler yapınca bir şeyler oluyor. Bak şimdi McDonald's dediğim böyle.
Nasıl yani?
Bak ben şimdi genel bir yapı düşündüm. Genellikle fast food zinciri dükkanda şöyle dikdörtgen şeklinde olur. Şöyle örnek göstereyim ben arkadaşıma.
Ha, bir tek bu nerede bu ne?
Küçük oldu galiba ama bu. Bunu büyütelim, bunu büyütelim.
Bir de çok müşteri gelir bunu bir tek.
Şöyle.
Tamam, böyle daha iyi gibi aynen.
Tamam, bizim McDonald's'ımız bu büyüklükte olacak. Ama mutfak sığmaz ya. Mutfağı da yapmaya veririz ya. Ne gerek var mutfağa?
Ya gerek yok ki ya, yemek şey yapıyoruz.
Ne gerek var?
Ne yapacağız mutfağa, gerek mi var Allah aşkına?
Valla. Abi o şey, yüzüğün taksisi çok pahalı bu arada. İyi yapı yapalım. Çok mu büyük oldu? Yok, biraz alçak olur, alçak olur.
Çok.
Ben şimdi kafamda canlandırdım.
Evet.
Şey izledin mi Gumball'ı?
Evet.
Gumball hemen oradan Amerikan boyutları. Oldu bu. Bu oldu.
Tamam.
Bir burada bir tık hile kullanacağım. Vanish'e geçeceğim. Çalışın lan. <laughs> Çok keyif aldım nedense. Sonuçta onu da ben yaptım yani. Bu sayılır bence. Pasta A yapıştıralım. Şuraları dolduralım. Bunu böyle yaparsak ve şimdi en önemli noktaya geldik. Kaç oldu lan? 1, 2, 3, 4, 5. Heh, tamam. Burayı hızlıca doldurayım. Sonra buraya 3 blok boşluk bırakacağız. Şimdi buradan itibaren hızlıca şurayı yapalım. Evet, 1. Sonra buraya bakarak 3 yazacağız.
Kapımızı ortalayalım hemen.
Çok iyi.
Bak ilk adımları atıyorum ben. Kapımızı ortalayalım. Abi McDonald's'ın M'sini McDonald's yazsana sarı bloklarla. Bir...
Hepsini mi yazacağım? Yok hayır, sadece M.
Hayır, MC yaz sadece. MC miydi? Ne yazıyor ki?
Hayır, MC yazmaz ki, sadece M yazıyor.
Tamam, M yazalım sadece.
Ben günde 3 tane Big King yiyorum. Sen rahat olsana ya.
<laughs> Sen ezbere biliyorsun gibi zaten.
Evet. Bak aynısı bak.
Of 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 var ya.
Of şu an var ya.
Oo! Şu an kazandık oğlum, manyak mısın?
Allah'ım.
Tamam tamam, bak şimdi izle, bak benim hareketimi izle ama buna çok şaşıracaksın. Buna çok şaşıracaksın. İzle. İzledin mi? Boom.
Oh, tamam.
Arkadaşlar bakın, iyi bir yapı yapmak istiyorsanız Baydemir abi değil, bizi izleyin. Rahatta kalın siz. Yani bu McDonald's paketi gibi oldu.
Oha, direkt paket konsepti mi yapsak?
<laughs> Poşet oğlum Abi değil mi? Paket tarzında dükkan.
Direkt kutu olsun.
Evet evet. Tamam.
Tutamaç yapacağız işte kafasına.
Zeminler ne olur? Bence zeminler ahşap olur.
Abi hayır, zemin şeyi bombastik bir zemin şeyi veriyorum şimdi sana, izle.
Bombastik zemin izliyorum.
Şimdi sen Gumball dedin. Bak.
Of!
Bak. Bu mesela bak işte, anladın mı?
Aa, tamam tamam, yap yap yap.
Baydemir'den bir adım öndeyiz şu an mesela.
Abi bak mesela yemin ederim şu an 1-0 öndeyiz Baydemir'den. Vallahi 1-0 öndeyiz.
Böyle yaparsak ne oluyor?
Yani şimdi Baydemir abinin mimar yetenekleri varsa bizim de yaratıcılığımız, kreatifliğimiz var, anladın mı?
Aynen öyle. Ben gezmiş görmüş bir insan olarak bunu
Yani şu fikrinde dehşete düştüm açıkçası. Şimdi Baydemir abi zaman da vermedik. Bizim 2-0 öne geçeceğimiz bir noktadan birisi zaman. Biz ne zaman bitirirsek o zaman bitiyor.
çok iyi. Tamam, o zaman rahat rahat yapalım. <laughs> Ya yapıştır.
Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Ne oldu?
Oo, böyle Türkiye şampiyonu musun sen be adam?
Boom. Kaboom. Arkadaşlar bu yaptığım teknikleri sakın evde denemeyin. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde siz de bu şekilde yapılar yapabilirsiniz. Yapı kapışması 340. videoda olduktan sonra artık bu teknikleri öğreniyoruz biz de. Bir şey değil mi?
Of, çok iyi oldu ya.
Biz şöyle uzaktan bakınca ben şu an kazandık. Şu an kazandık.
Harbi çok çok iyi oldu.
Of.
Beklediğimden çok iyi oldu.
Tamam, içeriye bir şeyler düşün, ben de biraz otopark yapayım.
Bu da buraya. Tamam. Bakalım eksik yerler var. Tabii ki de olmak zorunda. Şunları şöyle yapalım. Bunu stack 11'e çekeceğim. Sonra siyah cam açacağım araya. Sonra üstüne üst kat yapacağım.
Arkadaşlar şu an restorantımızın otoparkını yapmakla meşgulüm. Şöyle şu bloktan yapabiliriz.
Bir şey diyeyim mi? Kazandık. Kazandık.
Otoparktan mı?
Otoparktan kazandık, bir şey diyeyim mi? Olduğu kadar.
Yani buraya benim BMW M5'im giremeyebilir bu arada, haberin olsun.
Ama buraya senin BMW M5'in sığmayabilir ama yapacak bir şey yok.
Neyse o tamam olsun. O da buraya park etmeyi versin yani, değil mi?
Abi o zaten valeye verecek, VIP otopark o.
Ya evet.
Wollech ne düşündün içine, bizim restoranımızın içine?
Sen şimdi bir gelme.
Tamam ben bir gelmeyeyim, ben dışarıyla meşgulüm. Şu an restoranta sonuçta gelmek zorundalar. Gelmek zorunda oldukları için bir yol yapmak zorundayım buraya. Şimdi yürüyerek gelemezler değil mi? İnsanlarımız yemek yemeye arabalarıyla gelebilmeli.
Ya evet. O hatta şey. Bu araba şeyi yapalım. Araba sipariş alma yeri.
Oo, kazandık kazandık oğlum, çok iyi çok iyi çok iyi.
Yol oraya uzasın böyle. O
Arkadaşlar bitti. Bu ilk turda biz... <laughs> Yok onu şey yapmayalım da.
<laughs> Adam.
Arkadaşlar kesinlikle Baydemir abi ben ilk defa yeneceğimize inanıyorum. Bak öncekilerde gerçekten inanmıyordum, bu sefer inanıyorum.
Bunu 2-3 katlı yapacağım ve bitireceğim. Umarım yerler. Ama yemeden önce bir şey daha yapalım buraya ki farklı gözüksün. <laughs> Bir şehir elde ettim. Ve şehre de kocaman bir restoran yaptım. Şimdi farklı göstermek adına buraya gelecek.
A few minutes later.
Mutfağı ne tarafa yapıyorsun? O tarafa yapayım.
Bu tarafa yaptım mutfağı. Oha bak buraya buraya.
Of.
Of!
Of, getiriyorum getiriyorum oraya yolu getiriyorum getiriyorum getiriyorum.
Ya of! Ya bu kadar mükemmel olur mu her şey ya?
Arkadaşlar ya bu biz bence yapı kapışması serisinin en iyi yerini yapacağız. Çünkü ben hiçbir zaman iki kişi olmamıştım. Arkadaşım yok çünkü, teşekkür ederim. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol ağzında on. Abi Baydemir abi şuraya yapısını kopyalamış. Hatta Abi Baydemir abi ne yapmış ya? Kopyalamış ya. Yukarı yaptığı şeyi aynısını kopyalamış oraya. Gördüm yanlışlıkla, bilerek görmedim ama şuraya kadar taşıyor.
Tamam.
Abi. <laughs> Neyse bak o kopyalıyor, biz yapıyoruz ya.
Ha evet bu arada.
Oradan kazanacağız. Oradan kazanacağız abi. Sen ne diyorsun? Arkadaşlar siz şimdi bir söyleyin. Kopyalayanı mı seçersiniz yoksa el emeği, göz nuru gerçekten adam gibi yapanı mı seçersiniz? Yani. Getiriyorum getiriyorum. Bizim şey araba servisine <laughs> getiriyorum.
Getir getir.
Ama ilk başta şimdi bir de mikrofon yeri yapmamız lazım.
Aa evet, şey menü tabelası olacak.
Aynen.
Çok güzel bir şakam var. Geleyim mi? Çıkıp geleyim mi bak?
Gel.
Bombastik geliyorum şimdi.
Ha ben anladım senin şakayı, dur. <laughs> Gel. Ben şuraya menümüzü yapayım. Menümüzü nasıl yaparım? Tabela koyulur. Ne yapılır ki başka? Arkadaşlar buraya böyle bir şey yaptım. Buraya mikrofon yaptım. Geldiğimizde buraya şu mikrofona bak. <laughs> Evet. Şimdi yanlış görmediniz. Şu mikrofona siparişimizi veriyoruz. Menüyü nereye yapabiliriz? Menüyü de hemen yanına yapalım şöyle. Menümüze ne yazayım? Voleç, Volço.
Menüye ne yaz biliyor musun? Ne?
Yok. Volç.
Yok, kendi burgerimizi oluşturalım.
Evet kendi burgerimiz. Voleç burger. Kaç TL olsun?
Tavuk burger.
10 TL.
<laughs> Aynen.
<laughs> Chicken burger 15 TL.
<laughs>
Ben kendimkini pahalı yaptım. Voleç burger 10 TL, chicken burger 15 TL yaptık. Mikrofonumuz var. Mükemmel oldu var ya. Üf.
Çabuk araba servisine gel çabuk.
Bir saniye arabamla geleceğim bir dakika. Hemen.
Arabanla gel, çabuk gel.
Arkadaşlar şimdi araba servisimizi size aşamalı bir şekilde gösteriyorum.
Arabamla gidiyorum. Gidiyorum. Gittim. Mikrofonu siparişinizi verin dedi. Bu menüyü gördüm. Voyage Burger 10 lira, Chicken Burger 15 lira. Merhaba. Merhaba.
Merhabalar efendim, McDonald's'a hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim?
Ben bir adet Voyage Burger, bir adet Chicken Burger istiyorum.
Evet, 3 lira farkla menünüzü büyütmek ister misiniz?
Mega boy olsun.
Tamamdır.
Çocuk burgeriniz var mıydı?
Kolanız diyet olsun mu?
Olur.
Tamamdır.
Çocuk burgeriniz var mı?
Çocuk burger var, evet.
Bir tane de çocuk burger alayım ben.
Tamamdır, çocuk burger de veriyorum.
Geliyorum efendim. Bizim sipariş vardı.
Merhaba. Hoş geldiniz. Aydan Hanım geliyor bize. Bir saniye, biraz videonuz da biraz.
<laughs> Bak bunu bir...
Buyurun, şunlar Wollech menünüz. Geliyor efendim. Buyurun efendim. Kolay gelsin. İyi günler dileriz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Efendim ödemeyi almadınız. Böyle batarız biz.
Ha parayı, evet, parayı da alalım.
Böyle batarız biz size. İki altın parçasıyla ödeme yapıyorum. Şöyle alırsanız.
Tabii tabii, evet. Teşekkür ederim.
<laughs>
İyi günler, kolay gelsin.
Kolay gelsin. Tamamdır. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aşamalı bir şekilde araba servisimizi size gösterdik. Bir şeyler <laughs> servisimiz bu şekilde çalışıyor. Bir de hazırlıklıyız bak. Şey de var. <laughs> Bak, onu beklemiyordum işte. Her şeyi bekliyordum da. Bizim park yerini de biraz büyüttüm bak. Dışarısı nasıl olmuş?
Oo, çok iyi, çok iyi.
Şöyle ha. Tamam. Şimdi artık içeriye geçebiliriz. Dışarıda bir şey kalmadı diye yorumladım.
Evet, içeriye biraz yardım lazım. Masa sandalye. İnsanlar nerede yemek yiyecek?
Şimdi masayla sandalye konseptimiz bu şekildeyse ben şurayı en köşeye bir L yapmak isterim mesela. Çünkü bu olmalı bence kesinlikle.
Ha evet.
Şimdi başka McDonald's'ta ne olur başka? Böyle bir bakayım. Biraz içerisi boş kaldı.
Hmm.
Mutfağımız çok iyi. Ha, menü asmadık, menü asmadık. İçeride menü yok.
Aa evet. Oraya.
Hatta dekoratif bir şeyler de lazım şimdi. Böyle boş gözükür. Bak. Boom!
Boom.
McDonald's'ın müdürü.
Direkt CEO'nun fotoğrafı geliyor buraya.
Çok büyük çıkıyor hep. Aha.
Alan çok.
Aha. Bak şey, evet biz aynen arkadaşlar.
Aa işte biz bunu kesiyoruz, size sunuyoruz. Ya.
İşte inovasyon, işte inovasyon, tamam.
Gerçek.
Başladık başladık. İyi yapmaya. <laughs> Abi o menü biraz <laughs> nasıl okuyacaklar? Bir de bunu keser, bunu yediririz.
Bak bak, yazıyı da yazdım.
Afiyet olsun. Ama bunu buraya kapatacağız. Orayı öyle yazma. Burayı kapatalım biz.
Ha tamam.
Sonuçta bu restorantımızın bir çatısı olmalı kesinlikle.
Evet evet.
Ben üstümüzü kapat. Eyvah, çok karanlık oldu. Hemen hemen restorantımızı ışıklandırma lazım. Bence restorantın ışıklandırması restoran lambasıyla olur.
Hemen hemen.
Kesinlikle.
Restoran lambası.
Redstone lambası.
Ha.
Ben bir ışıklandırma yapayım mı buraya hemen saatli bir şekilde?
Restoran lambası.
İzle izle izle. Saatli ışıklandırma yapacağım ben buraya. Sen bir içeri bir şeyler yap. Arkadaşlar saatli ışıklandırma videomuza hoş geldiniz. Bugün redstone derslerindeyiz. Redstone derslerinde size nasıl saat yaparsınız onu göstereceğim. İlk önce bunu koyuyorsunuz. Bu otomatik çalışmaya başlıyor. Bunları biraz yavaşlatmak için şunları şöyle yapabilirsiniz. Böyle yavaşlatıyor, yavaşlıyor bunlar. Yavaşladıktan sonra buraya geliyoruz. Bunları şöyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle yapıyoruz. Yanmıyor. Şöyle yapıyoruz. Yanıyor. Tamam, bunları şimdi zamanla ayarlamak için şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz ve şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tamam. Of! Nasıl?
Oha, bu çok da aklıma bir şey geldi, aklıma bir şey geldi. Bak bunu şeyde aynısından ama onu nasıl olacak ki ya?
Restorantımızın ışığı.
Böyle arabaya gidişte hani ok gibi yapacaktık hani, anladın? Ama neyse.
Onu yapamayız. <laughs> Sen çok zorlama bizim hafızayı, zekayı. Tamam bak bir şey diyeceğim. Bu yaptığımız sistem bence şu an bize bir 50 puan daha kazandırdı. Baksana.
Ben bir restoranda böyle ışık yansa var ya hayran kalırım var ya.
Bu bayağı iyi bu arada. Bayağı menüden 4 tane 5 tane söylerim yani.
Aynen, bir tane söyleyeceksem 4 tane söylerim kesinlikle. Zaten öyle yapıyorum. Tamam. Buranın ışıklandırması tamam. Arkadaki tesisatı kapatırız bir ara. Ama bu ışıklandırma yetmedi gibi ya. Şurada bir karanlık alan var. Ben çözümü biliyorum. Çözümü biliyorum hemen. Uf ya ki bizim restorantımız diye demiyorum ama müthiş oldu.
Gerçekten müthiş oldu.
Bir şey diyeyim mi? Bence çocuk parkı yapalım. Abi sonuçta şimdi evet çocuklar nerede oyalanacak abi?
Aa evet evet evet. Çok mantıklı.
Bence kumdan yapabiliriz mesela o alanı. Ben hemen kumumu alıyorum. Şu hatta ışıklı alana yapalım. Bak çocuklar ışıkları sever. Arkadaşlar restorantımızda çocuk parkı yapıyoruz. Bakın daha ne yapalım bakın bize oy vermeniz için. Bu arada hani Voleç'im sen bilmiyorsan söyleyeyim, izleyiciler mi karar veriyor kimin kazandığını. Bir de arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip hangi yapı en iyisi ona oy vermeyi unutmayın.
Ha. Bak şimdi bak konsepti de böyle bak hani anladın mı? Bak hani bu tema önemli. Bu temayı her yere taşımamız gerek.
Aha evet bu evet sarıyı kullanmamız lazım abi bu arada. Sarıyı ağırlıklı kullanmamız lazım.
Evet.
Benim aklıma bir şey geldi, izle.
Bu arada sana bir bak çalışan bilgisi vereyim.
Heh.
Sarı renkler insanları acıktırır. O yüzden sarı renk kullanıyorlar.
<laughs> Chickenholmes videolarında da eğlenmenin dışında bilgiler de öğrenebilirsiniz.
Aynen. Her zaman genel kültür.
Evet. Bir şey diyeceğim, benim yaptığım şeyi izle, beğenecek misin bakalım. Baba izle izle izle, geliyor geliyor geliyor.
Bakıyorum.
Bak restorantımız için büyük bir adım bu.
Oo, oha çok mantıklıydı bu. Bu gerçekten çok mantıklıydı.
Restorantımız için çok büyük bir adım bu. Restorantımız için çok büyük bir adım. Arkadaşlar şöyle sarı detaylar ekledik çünkü insanlar acıksın diye. Yani sonuçta bizim de para kazanmamız lazım burada.
Evet, evet.
Abi ilk defa yeneceğimizi hissediyorum, hadi. Başka ne, çok hızlı düşünmemiz lazım. Baydemir abi çok fazla düşünüyor. O adamdan daha fazla düşünmemiz lazım. Konseptimiz mükemmel bence. Evet. Hatta giriş.
Ufak detaylar, bol bol acıktırma yine.
Şöyle bol insanları bol bol acıktırmaya yönelik hareketler yapmamız lazım. Şöyle şu girişe de şöyle detaylar koyalım. Evet, çok iyi çok iyi çok iyi. Ben bu takımı sevdim ya. Ben bu takımı sevdim. Bu takım kreatiflik takımı. Hatta şu M'ye birkaç kat yapalım mı? Şöyle daha 3 boyutlu dursun. Bak bak bak. İzle ne yapıyorum.
Aa evet evet evet. Detay çok güzel oldu.
Of. Of fena abi biz.
Bak arkaya böyle bir şey ekledim. Bu şey hani kutusu var ya böyle McDonald's kutusu.
Evet aynen.
Ondan.
Var ya fenayız ya, başa belayız.
Şey, o
Ben ne diyeceğimi bilemedim yani. Fena bir şey ya bu. Flama koyabiliriz bak bak bak. Beni izle, beni izle. İzliyor musun? İzliyor musun? <laughs> Biz bulduğumuz her şeye çüş diyoruz.
İzliyorum, izliyorum.
Oha diyoruz. Aha.
Abi ya bu neden oğlum böyle şey <laughs> abi birazcık taraflı bir takım bir şey oldu ama
Ama bunu buraya kullanmayalım. Bu bir şey diyeceğim, Galatasaray stadı gibi oldu. <laughs> Yok arkadaşlar öyle, bunları ama daha mantıklı yerlere kullanabiliriz. Mesela şuraya menüye kullanabiliriz bunları. Yok ya burası da kötü durdu. Bunu nereye kullanabiliriz? Mutfak. Şöyle yapsak. Voleçim gel, voleçim gel, voleçim gel.
geldim.
Bak.
Abi çok iyi. Mükemmel detay bu arada. Mutfağı hani şeyler mutfağı görmemesi lazım sonuçta yapılırken böyle.
Mükemmel bir detay. Evet. Evet. Burası 2 puan kazandırdı bence bize şu an burası. Sırf sadece bu flama.
Gerçekten bu detaylar zaten detaylar çok önemli. Evet.
Şu ortalar biraz daha boş kaldığını görmekteyim Voleçim.
Ya,
Buralara ne yapabiliriz? Bir şey diyeceğim, dondurmacı yok. Dondurmacı yok.
dondurma kısmı, dondurma kısmı.
Dondurma kısmı, dondurma kısmı, dondurma kısmı. Bence şurayı iptal edip buraya dondurmacı yapalım.
Okey. Buraya alalım.
Hemen Dondurmacı mavili bir şeyler böyle nasıl olur? Mavi, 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 beyaz böyle açık tonlar.
Mavi pembe gibi böyle.
Dondurma tonları, hemen bir blok çözüyorum bize. İzle, izle, bloğu izle. Bu.
Tamam.
Bir de beyaz. Onunla beraber beyaz. Şöyle olsun. Bak buraya dondurmayı satan kişi geliyor. Bak dondurma temalarını hemen verdim, gördün mü? Dondurma temalarını verdim. Sonra buraya bak, mutfaktan geçiş kolay olsun diye mutfak tarafından geçiyor. Şuradan geçiyorsun.
Çok mantıklı.
Tık.
Evet. Buradaki boşluk da bu yüzden var bak. Buradan da tak.
Aynen.
Böyle hop.
Ve tak. Evet bak.
Dondurma. Buyurun efendim, dondurma siparişini alabilirim falan.
Arkadaşlar tam şurası 3 puan daha kazandırdı gördüğünüz üzere. Bakın pratiklik var.
Gerçekten.
Mutfaktan çıkıyorsun ve dondurma satma alanına geçiyorsun. Bu kadar basit. Dondurma menümüzü yapar mısın sen? Şöyle baktığımda sana bir bakayım, şöyle bir yan profiline bakayım şöyle. Aynen tam menü yazacak bir tipe benziyorsun. Ben dondurma makinesini yapayım o sırada. Şöyle dondurma makinemizi hazırlayayım arkadaşlar. Dondurma makinemiz.
Donduruyor. Bence mantıklı.
Şöyle yaparsak. Dondurma makinelerimiz hazır. Bu şekilde dondurmalarımızı sanıyoruz.
Çok iyi. Çikolatalı vanilyalı değil mi? Buraya da yazalım. Çikolata, vanilya.
Şimdi bize külah lazım. Külah, külah, külah. Hemen külah buluyorum sana. İzle, izle. İzledim mi? İzledim mi?
Bakıyorum.
Külah. Neyli dondurma istersiniz?
Çikolatalı. Bir tane çikolatalı.
Hemen efendim size çikolatalı dondurmanızı sunuyorum. Şöyle arkadaşlar. Buyurun efendim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar restoranımız tam hizmet, dondurmamızı verdik. Altın ödememizi aldık ve dondurmanızı emin isterseniz.
Çok iyi. Çikolatalı gerçekten.
Restoranımızın dondurmaları nasıl buluyorsunuz?
Çok bir dakika. Ben satıcıydım bir anda.
Yanlış oldu, yanlış oldu, yanlış oldu. Bir değiştirelim. Heh.
Merhabalar efendim. Hoş geldiniz.
Dondurma sadece krema, evet 5 TL.
Dondurma alamıyor muyuz?
Efendim ben bir tane dondurma alacaktım.
Neyle olsun? Bu açık kalmış. Restoran dondurma dolu. Oğlum bunları açık bırakmayın Serdar Hanım. <laughs> Pardon, bazen karışıyor da çok kalabalık bir şey şirketiz.
Serdar. <laughs> Tamam. Ben vanilyettalı alacağım.
Tamam. Vanilya de o müessesimin en iyisidir bu. Hemen dolduruyorum efendim.
O zaten default oluyor.
Evet, çok severler. Hop buyurun.
Bakayım. Çikolatalı verdiniz yalnız, sizi şikayet edeceğim.
Ya hayır hayır efendim, yanlış oldu, yanlış o.
Çikolatalı verdiniz sizi.
Serdar Hanım efendim durun, şikayet etmeyin. Biz müdürüme çağırın, müdürüm gelsin.
Tamam çağır.
Efendim ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Müdür benim oğlum.
Ha, müdür. Serdar Hanım, bir sorunumuz var.
Bu...
Gelebilir misiniz? Burada bir müşteri sıkıntı çekiyor.
Aa, hangi müşteri? <laughs>
Abi ben anlamadım.
Ben vanilyettalı dondurma istedim, bana çikolatalı dondurma verdiler.
Aa öyle mi olmuş? Voyage Bey öyle midir?
Efendim bir karışıklık oldu. Bir daha olacak şey değil bu Serdar Hanım.
Özür dileriz efendim. Biz o dondurmanız bizden olsun.
Evet.
Tamam teşekkür ederim. Nom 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 nom. Her zaman sizin restoranınızı tercih edeceğim. Görüşürüz.
Afiyet olsun. Hoşça kalın.
Arabam çalınmış.
Efendim yok, bir yanlış anlaşılma vardır.
Evet arkadaşlar, size restoranımızın nasıl işlediğini böyle ufak bir şekilde gösterdik. <laughs> Tamam, şimdi bir bakıyorum eksikliklere bakalım. Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Diyelim hiç arkadaşın yok, tamam mı? Benim gibi, aynı benim gibi bir hiç arkadaşın yok. Acıktın ve yemek yemek istiyorsun.
Hı.
Her yer çift kişilik, tek kişilik oturma yeri yok. Arkadaş olmayanlar ne yapacak?
Aa, evet. Çok mantıklı dedim bu arada.
Arkadaş olmayanlar ne yapacak?
Tek başına yemek yiyecek.
Ya. Benim aklıma ne geldi? Benim aklıma ne geldi? Bum!
Oo! <laughs> Bu yalnız bu inovasyon, bu yenilik, bu dünyada yok böyle bir şey bu arada.
Bu bir şey değil mi? 10 puan. 10 puan kazandırdı bu. 10 puan kazandırdı bak.
Gerçekten. Hani tek başına ya, dışarıdan dışarıyı izleyecek böyle, hani yeni arabalar gelecek böyle.
Bak arkadaşı olmuyor.
Abi çok iyi ya.
Oo, yani şu inovasyon arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya yüksek oturmalı yerler koyduk. Burada yemeğini yiyip dışarıyı da izleyebiliyor. Dışarıdaki arabaları da izleyebiliyor bu şekilde gördüğünüz gibi. Müthiş bir inovasyon. Hem de tek başına yemek yiyebiliyor, gördün mü? Her şey bir arada.
Evet, mükemmel.
Buranın bize en az 10 puan kazandırdığını görüyorum kesinlikle.
Gerçekten.
Arkadaşlar bu arada restoranımız hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben çok güzel yaptık ya.
Abi mükemmel oldu ya.
Vallahi hiç bu kadar güzel yapı yapmamıştım. Evet evet.
Bir sürü detayı var gerçekten.
Biraz Galatasaray stadına benzedi. Biraz restoran, biraz öyle bir şeyler yapmış bulunduk.
Yani o az.
Başka ne eksik?
Tuvalet mi olsa, tuvalet mi olsa nasıl?
Tuvaletimiz yok. Abi
Tuvalet yok. Tuvalet insanlar yani bu ihtiyaç bu yani.
evet evet. Menü almadan gelemez ama menü almadan giremez tuvalete.
E tabii canım, o şey, ben oraya tabela koyacağım, sen rahat ol. Nereden gidiyorsun?
Tuvaletimiz şurası iyi gibi herhalde. Tuvalet dediğin demir bloklardan olur bu arada, ben öyle düşünüyorum.
Evet evet, bu arada her zaman öyle canlanır.
Bak bunu ben yeni keşfettim arkadaşlar. Yapı kapışmalarında keşfettim. Havlu.
Oha harbi.
Havlu. Ya havlu.
Ya abi çok iyi.
Hatta bir tane de şuraya. Uf. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada havlularımız da var. Ya ben daha ne diyeyim bu yapıyı. Aa, Baydemir abi yeneceğiz bu arada. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bir pro mimardan daha iyisi nedir?
Daha iyi iki pro mimar.
Aynen öyle. Abi tamam, bitti bizim.
Tamam, benim de bitti.
Uf, bizimkisi var. Abi seni yendik bu arada.
Bu arada gerçekten.
Gerçekten seni yendik bu arada. Arkadaşlar evet, Baydemir abi de bitirdi, biz de bitirdik.
Hı hı.
Artık birbirimizin yapılarına bakma zamanı. Bence ilk sen bizimkine bak, sonra biz seninkine bakalım.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bu yapı kapışmasında kazananı siz belirliyorsunuz. O yüzden videonun sonuna kadar izleyip yapıyı da iyice incelemeyi unutmayın. Gel abi. İkinci tur tanıtalım abi şimdi gel. Benim yanıma gel. Gel arabamız. Abi Baydemir abimle arabamdayım. Gidiyorum. Ne diyor? Mikrofonu siparişinizi verin. Voleç burger 10 lira, chicken burger 15 lira. Abi ne istersin sen?
Ben voleşten istiyorum.
Abi ben de bir tane chicken burger yiyeceğim. Merhaba.
Merhabalar efendim, McDonald's'a hoş geldiniz. Siparişinizi alabilir miyim?
Ben bir adet Voleç burger, bir adet de chicken burger istiyorum.
Evet, tamam. Menümüzü bitmek istiyor musunuz? 1 TL fark ile.
Mega boy olsun. Mega en büyüğü olsun.
Tamamdır efendim. Birazdan siparişinizi ileriye geçebilirsiniz.
Abi gördüğün gibi inovasyon, böyle son teknoloji çalışıyoruz da biz.
Helal lan Yiğit size.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Buyurun. Bu Wollech menünüz, bu chicken menünüz. Bu da hediyemizdir size. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bir dakika, parayı unuttuk.
<laughs> Abi, bu dükkanı biz böyle kapatacağız bu gidişle, tamam.
Neyse tamam, onu biz sonra alırız.
Abi bu şekilde araba servisimiz var.
Çok güzel.
Burada arabalarımıza park etme yerimiz var gördüğün gibi.
Hı, evet.
Burada arabamızı park ediyoruz. Burası insanların yürüyebileceği alan. Hani her yere yol yapmayalım, araba ezmesin insanlara dedik.
Güzel.
Şimdi yukarıda böyle bir konsept detayımız var. Burada hani sanki hani menünün taşıyormuş gibi, hani bu tutamaç yeri.
Abi bu detay çok önemli. Bu detay gerçekten hani anladın.
Hani anladın mı? Hani.
Yani aslında bir kutuymuş aslında bunun içi. Çok derin bir mesaj.
Bu köprü değil mi ya?
Devam edelim.
Evet evet.
Devam edelim. Burada restoranımıza girmiş bulunmaktayız. <clears throat> Restoranımızda burada birkaç tane koltuk karşılıyor bizi. Burada mutfağımız karşı. <clears throat> Burada sipariş verebiliyoruz. Burada menümüz yazmıyor.
Şey yazıyor. Nasıl yazmıyor? Yazıyor yazıyor.
Mustafa Bey yemek düştü de.
Tamam.
Pardon çok.
<clears throat> Evet.
Ha. Yo, sorun yok sorun yok. Onu şöyle müşterilere veriyorum.
Burada menümüz yazıyor. Voyage on tall chicken fish. Ne? Neyse.
Chicken Fish yeni menümüz bu arada. Evet. Ha, tamam pardon.
Burada menümüz var. Çalışanımız burada her şeyi o yapıyor bu arada. Ben CEO'yum, o çalışıyor. <laughs> O şey mutfağa o bakıyor, dondurmaya o bakıyor, araba servisine o bakıyor, temizliğe o bakıyor.
Güzel.
Burada yanlış duymadınız.
Yemekte
Bay Demir abi dondurma servisi dedim çünkü dondurma servisimiz var. Gel abi.
ama yemekleri yere neyse.
Yok yok. Dondurma sadece <laughs> dondurma 5 TL.
Efendim hoş geldiniz.
Başka merhaba hoş bulduk. Ne haber nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Dondurma satıyoruz. Dondurma.
Tamam ben bir tane vanilyalı bir tane de çikolatalı istiyorum. Hatta üst üste istiyorum ikisini de.
Üst üste tamam hemen. Şöyle şovumuzu yaptık. Buyurun. Afiyet olsun.
Şey, bunlar ayrı ayrı oldu. Bana ikisini bir verir misin?
Şey yapalım hemen onu.
Efendim hemen ayarlıyorum hemen.
Voleç Bey.
Buyurun buyurun. Üstüne ekledim, üstüne ekledim.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde dondurma servisimiz var. Burada dolaştım. Burada çocuk oyun alanı görüyoruz. Çocuk oyun alanına girilmiyor galiba. <clears throat> Giriliyormuş.
Hemen hemen hemen.
Çocuk oyun alanına bu şekilde girebiliyoruz.
Giriliyor giriliyor. Hop.
Çocuklar, aileler çocuklarını bu şekilde eğlendirebiliyor. Abi burada.
Nerede ne? Ha, o <laughs>
<laughs> Bak şimdi abi burada şey düşündük.
İlk önce masaya oturuyoruz değil mi?
Şimdi herkes yemek ister ama bazılarının arkadaşı olmayabilir. Şimdi arkadaşı olmayıp da yemek yemek isteyen insan da yabancı insanların yanına oturmasın diye. Burada hem tek kişilik oturma alanı hem de burada dışarıyı seyretmeli bir oturma alanı yaptık. Burada yemeklerin <laughs> üstüne çıkıyoruz.
<laughs>
Yok öyle yapmıyoruz abi, gel burada bak. Burada görmedin mi sen burayı? Şimdi yapmadık.
Ha, yok yok görmüyorum pardon.
Yapmıştık. Ya Voleç Bey yani.
Evet.
Burada
Ya
Bu arada ciddi bir şey söyleyeyim mi?
efendim.
Gerçekten çok güzel yapmışsınız. Ellerinize sağlık ikiniz.
Allah'ım biliyordum.
<laughs> ya evet.
Biliyordum.
Ama benim kadar değil.
Ne?
Na- am- am-
Hı? Neyse devam edelim. Burada daha kalabalık gruplar için bir yemek yeme alanımız var gördüğünüz üzere. Burada bu arada ışığımıza dikkat ettiniz mi? Dekoratif ışık. Bunlar yanıyor.
Bakar mısınız? Efendim, efendim, efendim. Oraya fiş.
Niye burası çimen?
Orası çimen değil. Siz göz yanılsamanız var. Orada çimen yok.
Kapı kırıldı.
Efendim
Pardon.
Kapı yok.
ışığımız hakkında hiçbir şey demediniz ama. Burada çocuklar eğlensin diye bir ışığımız var.
Çok güzel dedim ya. Gerçekten bak aşırı beğendim yaptığınız şeyi bu arada. Şaka bir kenara.
Çok teşekkür ederim. Efendim burada sipariş vermeden tuvalete giremiyor musunuz bu arada?
Beğendim yani.
Verdiniz, o yüzden girebilirsiniz.
Barış şey ben ha tamam.
Şöyle tuvalet.
Sen niye benimle geliyorsun?
Çoklu tuvalet, çoklu tuvalet.
Allah Allah, sapık mısın?
Şey
Hayır ben
Çoklu tuvalet.
ben çalışanım. Ben gelmek zorundayım ama. Hani herhangi bir ihtiyacınız olursa falan.
Evet.
<laughs> şey benle beraber mi gireceğim Mustafa?
<laughs> Yani ihtiyacınız var.
Burada tuvalete girip ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz.
<laughs>
Tuvaletten çıktıktan sonra burada elinizi yıkayıp burada da kurulayabilirsiniz.
Şey sıkıntı var ama.
Hemen buyurun efendim, yardımcı olayım.
<laughs> Abi öyle olmadı. Öyle olmadı. Ne yapıyorsunuz orada?
Ha,
Orada ne yapıyorsunuz? Burada elinizi yıkadınız ve burada havlu var. Bakın havlu.
Şey aynada ben kendimi niye çimen olarak görüyorum?
Görüyorsunuz, gördüğünüz gibi.
bu biraz mühendisimiz çimen olduğu için bu şekilde tasarlanmış. Kusura bakmayın efendim siz.
Evet, tamam.
<clears throat> Ve bu şekilde sonra dışarı çıkıp işinizi bitirdikten sonra arabanıza binip devam edebilirsiniz. Restoranımız bu şekilde. Nasıl, beğendiniz mi?
Çok beğendim. Gerçekten çok güzel. İlk defa bir yapınızı beğendim Yiğit. Cidden bak.
Allah'ım ağlayacağım gözyaşım.
Of çok iyi.
Kendime kolonya sıkacağım.
İlk defa geldim ben de.
Arkadaşlar siz de gördüğünüz gibi size, yani Baydemir abiye gösterirken size de gösterdim. Siz de arkadaşlar yorumları 10 üzerinden bu yapıyı puanlamayı unutmayın. Tamam mı? Bu şekilde biz de yapmış olduk. Hadi bakalım. Şimdi Baydemir abinin yapısına geçeceğiz.
Mustafa sırtını dön. Sırtını dön Mustafa sen. Geri geri gel.
Ben de döneyim mi?
Sen de sen de.
Çok heyecanlı.
Geri geri gel.
Abi ha tamam.
Tersten gidiyor. Bir dakika, bir dakika dur. Heh, gel. Git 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 git.
Abi karanlık.
Aydınlığa çıkacaksın biraz sonra. Dur. Suya düşeceğiniz dur. Heh.
Bu mu?
Dön abi.
Abi.
Şimdi burası normalde ilk yaptığım yerdi. Gel benimle bu tarafa doğru. Gel gel.
Abi ay.
Bir uçma, uçma bir.
Abi.
Bir uçma gel.
Abi. Abi.
Sadece komut kullanma demedim bana. Hiç boşuna laf söyleme.
Abi.
Ben yaptım zaten Yiğit. Boşuna mızıklama.
Abi.
<laughs> Evet ama bekle.
Abi bir şey diyeceğim. Aynısı.
Gel uç. Burada uçuyoruz abi. Yukarıdan bakın ilk önce.
O abi
Abi aynısı.
Bekle. Dur. Bekle aşağıya doğru in gel Yiğit. Şimdi gel. Burada her ev birbirine bağlı. Ayrıca evler yer restoran olarak geçiyor. Dümdüz gidince de büyük bir restorantımız bizi bekliyor.
Ha, abi.
Ha.
Abi.
Ha. 5 katlı.
Evet.
Restoran işte. İçini göstereceğim. Gelin hatta buradan girelim. Yürümeyelim. Uzakta çünkü kapısı.
o bu detaylar çok iyiymiş ya.
Allah Allah.
Bir sıkıntı var. Yana geçişleri yapmayı unuttum. <laughs> Bunu itiraf edeyim. Çünkü normalde burası böyle devam ediyor.
Abi şimdi evet bir restoran ama mesela ben mutfak göremiyorum. Otopark yeri göremiyorum.
Koskoca şehirden geçiyorsun ve şehrin düzeninde her evin dört tane otoparkı var. Görmedin mi ya?
Ama mutfak nerede? Buranın bu restoranın mutfağı nerede abi?
Burası şey yerin altında.
Kim getiriyor yemekleri abi? Kim şey nerede?
Hayaletler.
Tuvaleti nerede? Voyage eksik bul, bir şey bul.
Abi hiçbir şey yok ki.
Hayır hayır anlamadın.
Sadece masa sandalye.
Hayır hayır anlamadın. Gel benimle bu. Bak sana anlatacağım dışarıda.
Heh, geldin mi?
Hı.
Neredesin Mustafa?
Geldim abi, buradayım.
Şimdi bak şu karşı tarafa doğru bak. Kaç tane ev var burada?
Evet, bayağı bir var abi, bir sürü.
Bayağı var değil mi? Şimdi buradaki evlerin asıl temel sahibi buradaki insanlar. Yani bu restoranda yemek yiyebilmen için burada evinin olması gerekiyor.
Abi kendin pişir kendin yeme bu yani. Evden mi getiriyoruz yemek?
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de.
Ha, öyleymiş.
Hı hı.
Ya niye fikir veriyorsun?
Ya sadece gösterişe değil.
Abi yemeği olmayanlar olabilir.
Tamam mı? Sen susar mısın?
Bu bence yanlış bir şey.
O zaman buradan ev alamaz zaten yemeği olmadı.
Nasıl?
Abi üst kata nasıl geçiyoruz senin restoranında?
İlk önce böyle düşünüyorsun Yiğit. Bak şimdi gözlerini sık ve düşün sen, tamam mı?
Düşünüyorum. Gözlerimi sıktım şu an. Arkadaşlar gözlerimizi kapattık.
İyice, iyice, iyice hayal et.
Hayal ediyorum.
Hayal et.
Ediyorum.
Ama emin misin üst kata gelmek istediğinden?
Evet. Biz evden getirdik yemeğimizi.
Ha, evet. Kendin pişir kendin ye.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Yiğit, burasının en büyük özelliği ne biliyor musun? Burada masa sandalye yok. Burada buraya oturuyorsun, tamam mı? Böyle aşağı.
Abi bir şey diyeceğim. Burada insanların ayağı... Aa! O zaman iki yapıyı da gördüğünüz yorumlarda 10 üzerinden puan vermeyi unutmayın. İki yapıya da kazananı öğrenelim. Arkadaşlar bizim yapımız el emeği göz nuru. Kopyala yapıştırılanlara oy vermeyin. Evet.
Mustafa gel.
Size anladınız arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.